Anca finger snap, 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 snap. Geceleri arıyor, olmuyor. Aşkı bensiz arıyor, tenimi geceleri arıyor, olmuyor. Aşkı bensiz arıyor. Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarına manifest. Bize cash, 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 cash. Money talks baby, hadi konuları kısa kes. Anca finger snap, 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 snap.
Gerek yok parlamam için senin o
Cumartesi Kadıköy'e gidelim. Bana uyar.
Kadıköy'de ne yapacağız?
Kahve içeceğiz. Ben cumartesi kahve içmem. Tam bira içelim.
Ben de bira içmem.
Tam hem kahvenin hem de biranın olduğu bir yere gidelim.
Kadıköy çok uzak ya. Başka bir yer olsun.
Ya Mehmet çağırsa ayaklarını götüne vura vura gidersin ha.
Kes bakalım sesini.
İki kişi
Sana alkış yok anca finger snap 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 snap.
Sakın deneme. Kaçma, kovalama.
Estás sola, tú prefieres. Mami, te siento dime dónde estás, te quiero chingar, te voy a arrastrar.
I'm your teddy bear, so bouncy, lovely little cutie. Won't you follow me, follow me, follow me? Go teddy. I'm your teddy bear, so bouncy, lovely little cutie. Won't you cuddle? I'm your teddy bear, so
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle P K X'de yeni gelen pete ne veriyorlar ona bakacağız. Bakalım yeni gelen Amigo tavşanına ne veriyorlar? Polis köpeğine de, yaralı kediye de ne veriyorlar? Hepsine bakacağız. Kanalıma Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle P K X'de, P K X'de yeni güncelleme gelmiş. Sizinle yeni güncelleme izleyeceğiz. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle size bir şey söyleyeyim mi? Bak biz tam videoya başlıyorduk. Amine ve Muhammed gitti, dedi ki sadece sen konuş dediler. E, kendileri konuşmuyorlarmış. Neyse, neyse bugün sizlerle pet takası yapacağız. Evet, tamam. Evet, o zaman videomuza geçelim şimdi. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir anımı paylaşmaya geldim. Çok güzel olmayabilir de. Bu arada ben bunu sizler için yaptım. Videonun birazdan göstereceğim bunların hepsini. Gerçekten çok güzel bir şey. Çok mutluyum o yüzden. Yani çok mutluyum. Şunu İnternetten çekmeyeceği gün bugün müymüş?
Şimdi açalım. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Sky ve Flicker'ın savaşını izlemeye geldik. yüz kırk altı saniye kaldı. iki yüz yirmi dokuz saniyede. Ama şimdi yüz kırk iki.